Efendim, Zaman Bülbülleri kanalından herkese selamlar. Sabrina Carpenter'ın Man's Best Friend albümü üzerine birazcık konuşmak istiyorum. Genel çoğunluk gibi ben de Sabrina Carpenter'la Short and Sweet albümünden sonra tanışma fırsatı yakaladım. Short and Sweet'te Please Please Me, Espresso, Bed Chem, Good Graces gibi birçok hit vardı. Özellikle Sabrina'nın kendi küstah ve nükteli söz yazarlığının çok ön plana çıktığı bir albümdü. Açıkçası Man's Best Friend'i ben şu ana kadar çok beğendim. Hala hazırda dinlemeye devam ediyorum. Tabii ki inanılmaz yoğun prodüksiyonunun olduğu video klibi Man's Child'la albüm çok patladı. Albümde benim en sevdiğim şarkı açıkçası Rocky Horror Picture Show etkisindeki 70'ler 80'ler korku, komedi ve B film estetiğinin gözükebileceği Tears şarkısı. Hem klip çok güzel hem şarkının kendisi çok güzel. Onun dışında dikkatimi çeken sonraki şarkı My Man on Willpower. Birazcık harmoniler açısından Beatles etkisi de var. O bağlamda benim çok hoşuma gitti. Keyifli bir şarkı, hoş bir şarkı. House Tour aynı şekilde dikkatimi çekti. Goodbye güzel bir şarkı. Genel olarak albüme baktığımızda yani albüm tabii ki bir hit bombası gibi değil Short and Sweet albümündeki gibi. Ama yani özellikle albümde efendime söyleyeyim Depeche Mode etkisinin gözükmesi, zaman zaman harmonilerde ABBA etkisinin, Beatles etkisinin, country müzik etkisinin gözükmesi ve Sabrina Carpenter'ın artık kendi imza hareketi olan hani İngilizlerin sassy dediği küstah, ondan sonracıma inanılmaz nüktedan hem cinselliği hem ilişkiler konusunda yer yer zalim yer yer inanılmaz böyle alttan alan tarzını sakınmaması açısından çok keyifli bir albüm olmuş. Bence Short and Sweet gibi son 5-6 senenin en jenerik albümlerinden birine iyi bir follow-up yapmış. Man's Best Friend'i herkese öneririm. Görüşmek üzere.